Efendim Avrupa Birliği'ne girip de bölünmüş ülke var mı? Şimdi onlara biraz girmek lazım.
Evet ama bu soru da doğru bir soru gibi gözüküyor.
Şimdi soru doğru gibi gözüküyor değil mi? Bakın Balkan Birliği denilen birlik nedir? Eski Osmanlı topraklarına ait olan yerlerde çok değil. Yani 1930'larda Balkan Antantı'nın girişimleri başladığı zaman en fazla en fazla 80 yıl öncesinde o toprakların tamamı bizimdi. Oradaki ülkelerle yapılan anlaşmalar tabii ki orada yüzyıllardır bulunmuş olan Osmanlı varlığının Osmanlı düşünce tarzına uygun yaşayış ve duyuş, düşünüş ve yaşayış vardı. Onun için Balkanlarda bir birlik olabilirdi ve faydalıydı bu. Bu başka bir olay. Avrupa Birliği demek değil bu. Bölünen ülke var mı? Belçika var. Belçika Avrupa Birliği'nin merkezi. Üçe bölündü. Bir taraf Valonya oldu, değil mi efendim? Ortası kraliyete ait olan bölge Brüksel'in, öbür tarafı Flamanların. Orada bildiğiniz gibi Flaman-Valon dil probleminden kaynaklanan çatışmalar yaşandı. Yüzlerce kişi öldü orada. Ve bu problem bölünerek çözüldü. Şimdi Belçika'ya gittiğiniz zaman Valon bölgesi var. Kendi otonom bölge. Belçika'nın Brüksel var. Kraliyet bölgesi, Flamanlar var. Üçüncü bölge, üçü de birbirinden ayrı.
Bu söylediğiniz Belçika örneği nedense Türkiye'de çok fazla konuşulan ve bilinen bir örnek değil.
Değil tabii.
Niçin gündeme getirilmez?
Vermezler. Vermiyor çünkü büyük basın diye bilinen basın Belçika'nın, Brüksel'in özellikle üçe bölündüğünü anlatmıyorlar. Anlatırlarsa zaten Belçika dediğimiz yer hap kadar bir yer yani. O hap kadar memleket bile Flamanlar ve Valonlar arasında bölündü. Küçücük Belçika bölündü yani. Girdiği zaman bölünmezmiş. Veya efendim Kürt sorunu çözülürmüş. Şimdi bakıyorsunuz İrlanda'nın, İngiltere ve İrlanda'da değil mi? Protestan Katolik kavgası var. Niçin Avrupa Birliği kalkıp da bu bizim iç meselemizdir diye İngiltere'ye bir takım kararlar empoze etmiyor? Avrupa Birliği'nden hiçbir karar çıkmıyor bu konuda. İtalya'nın Sicilya problemi var. Ayrılmak istiyor ve kuzeydeki Milano ve yukarısı da ayrılmak istiyorlar İtalya Birliği'nden. Niçin Avrupa Birliği kalkıp da Milanez güçlere, yani Milano'dan yukarısı biz İtalya Birliği içinde olmak istemiyoruz diyorlar. Niçin bu problem Avrupa Birliği'nin problemi olmuyor? Korsika problemi var Fransa'nın. Niçin Avrupa Birliği Korsika ile ilgili bir tek rezolüsyon geçmiyor? Niçin Avrupa Birliği İspanya'nın Bask problemiyle ilgili bir tane karar geçmiyor da durmadan Türkiye'nin güneydoğusu ile ilgili Yılmaz Bey bakın başka bir husus daha var.
Türkiye'nin güneydoğusunda terör problemi ortaya çıkınca
Çok mühim bir husus var. Biz Avrupa Birliği'nin üyesi değiliz. Aday bile değiliz.
Aday dahi olmadığımız bir yerde, siz bakmayın o 13. aday numarası var ya, 13.sün sen. Adaylığın ayrı mesele yani. Biz aday dahi olmadığımız bir yerden durmadan başımıza kakılan bir takım kararları Türkiye'nin egemenlik haklarını da sıfır sayarak uygulamaya çalışıyoruz. Bakın size 3 tane çok manidar karar getirdim ben buraya. Avrupa Birliği Parlamentosu'nun kararları. Bir, okuyoruz bakalım. Diyor ki Avrupa Birliği'nin B4 15'e 30 revizyon edilmiş 15-34 15-59 95 13 12 95 tarihinde yayınlanan rezolüsyonu Türk kökenli vatandaşların kimliklerini açıklamaya çağırıyoruz diyor. 95 senesi Aralık ayının 13'ü Avrupa Parlamentosu'nun rezolüsyonu. Aradan geçiyor bir ay. Avrupa Parlamentosu kültürel özerklik istiyor Kürtlere. B4 0060 076 086 18 01 1996. Evvela Kürt kimliğinin açıklanması, arkasından kültürel özerklik. Bakın ne oluyor? 5 ay geçiyor aradan. Bunlar garip ve enteresan işler yani. 20 06 96 artık rezolüsyon numaralarını okumuyorum vakit geçmesin diye. PKK ateşkes ilan etti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu kabul etmedi, etmek zorundadır. Avrupa Parlamentosu bundan büyük kaygı duymaktadır diyor. Şimdi buradaki cümleye bakarsanız yahu zavallı adamlar ateşkes diyorlar. Biz istemiyoruz artık. Terör yapmayacağız diyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu PKK'nın ateşkesini kabul etmiyor. Bir terör örgütü değil mi PKK? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bir terör örgütüyle muhatap yapmak istiyor.